Haram inatcanım, haram inatcanım. Nam, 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 nam. Kıyı korsus, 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 kıyı korsus. Nam inatcanım, kıyı korsus, kıyı korsus, kıyı korsus. Ne bu zehir? Dey ki sarı devr osnagi, gari dey ki sarı devr osnay, çan gari çal dey ki sarı devr osnay. Ben mi kıyılıyorum hara? Doğru değil mi kıyılıyorum hara mı? Dey ki kıyıse, arayma geldi. Kıyıda ne diyor?

গাড়িও কি আজকে তুই কি সত্যি সুস্থ গাড়ি দেইকা চালাকি তুই কি মত কিছু খাইছস নাই রাস্তা ওই দিক একটা একটা চাপ দিছে এটার চাপ তুই রে তুই করবি কখন এত রাস্তার